Artık Proemtia'da alıcılar onaylı satıcılardan indirim talep edebilmektedir. Ürünlerinizi sepete ekledikten sonra sepette indirim teklifi yap butonuna tıklayarak indirim teklifi yapabilirsiniz. Teklifinizi oran veya tutar üzerinden belirledikten sonra satıcıya hem mail hem de S M S yoluyla bilgilendirme yapılmaktadır. Oluşturduğunuz indirim teklifinizin satıcılar tarafından otuz dakika içerisinde sonuçlandırılması gerekmektedir. Bu süre içerisinde satıcılar teklifinizi onaylayabilir, reddedebilir veya karşı teklif oluşturabilirler. Teklifin satıcı tarafından onaylanması durumunda indirim sepette uygulanır ve otuz dakika içerisinde ödeme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. İndirim teklifi istedikten sonra sepete eklenen ürünlerde değişiklik yapılamamaktadır. otuz dakika içerisinde sonuçlandırılmayan teklifler sistem tarafından otomatik olarak iptal edilmektedir. Onaylı satıcılarımız tarafından karşı teklif oluşturulduğunda ise platformumuz tarafından hem S M S hem de mail yoluyla bilgilendirilirsiniz. Gelen teklifi onaylamanız durumunda teklifi kabul et butonuna tıklayarak otuz dakika içerisinde indirimli tutar üzerinden ödeme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz.